Euzu billahi min şerri şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ecmain. Şimdi yine bu mülhidler, bu Allah'a inanmayanlar, ateistler bir sürü Kur'an-ı Kerim'de bir şeyler buluyor. Yakup Deniz dediğim adam bir sürü videosu var zaten. Hep diyor yakalıyorum, tutuyorum, bilmem ne yapıyorum, atıyorum. Neyse en son şeyi hani bu gördüğüm videosuna cevap olarak Tövbe suresini okuyor. Şimdi ilk başta gerçekten ben bu adamı yani onu dinleyenler, ona yorumlar yazanlar, ona beğenenlere bir şey derim. Bu adam yalancı. Belki kendisi de bu lafıma şey eder. Küfür etmeyeceğim. Yanlış da konuşmayacağım ama bu adam gerçekten yalancı. Neden? Çünkü ilk başta diyor Beraatun minallahi ve Resulü'ye diyor. Bu bir ultimatumdur. Ultimatum değil bu. Ama kendisi okurken de işte Almalı Hamit mi, Armutlu bilmem kim mi, İncilli mi, Limonlu mu bilmem kimin şeylerinden okumuşsa ben hep dedim Tefsir Kaşif'i aç bak oku. Eğer aynı Tövbe suresini illah da istiyorsan Muhammed Cevad Mughni'ye Allah rahmet eylesin. Aç onun şeyini oku bak. Tefsir Kaşif, tefsirini mizana bak. Ama bakmaz. Neden? Çünkü istediği yerden bir tek okumak istiyor. Veya bulduğu şeyi okumak istiyor. Gerçeği gerçekten sizden saklıyor. Ve bir tek sizden saklamıyor, o kendisine de yalan söylüyor. Çünkü yolunu doğru görüyor. Yolunu ne görürse görsün. Bak buradan tekrar söylüyorum. Yolunu ne görürsen gör. Böyle hep öyle sana cevap vereceğim ben burada. Şimdi Beraatun minallah o ayetleri okudu. Ben de okuyacağım. O açıklıyor. Ben de buradan size açıklayacağım. Beraatun minallahi ve rasulih ilellezine ahadtum minel müşrikin. Şimdi o diyor bu bir ultimatumdur Allah'tan ve peygamberden anlaştığınız müşriklerle. Bir ultimatum değil. Bu bera'a beri demek. Yani ben sizden beriyim diyor ilk önce. Ben ve Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem biz sizden artık bu anlaşmadan beriyiz. Şimdi anlatacağım neden beriler. Yani burada bir durayım. Müşriklerden niçin beriler? Şimdi bunlar Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bir anlaşma yaptı bunlarla. Ve bunlar anlaşmalarına sadık kalmadılar.
Yani onun karşılığında Beni Kenane var. Onlar Peygamberle sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem anlaşmasına sadık kaldılar. Ama bunlar Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bu müşriklerle anlaşma yapmış ya, o diğer taraftan Müslüman olan yeni İslam'a giren şeylere hep sataştılar. Yollarını kestiler, öldürdüler. Onlara tehditler şey ettiler. Yani onların illa da bir taş koydular önlerine. Yani sonuçta Müslümanların. Bunlar kim? Bunlar bu anlaşmanın içinde dahil olan insanlar. Yani demek istediğim, anlaşma yapılıyor ve bizim taraftan değil. Hani Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem veya Müslümanların tarafından değil, onların tarafından bozuluyor ve orada da Allah subhanahu teala, çünkü bir değil, iki değil, 10 değil, 15 değil, yeter artık burada diyor. Bitti. Bu anlaşmayı biz beriyiz bu anlaşmada. Fesihu fil ardı arba'ate eşhurin ve'lemu innekum gayri mu'cizillahi ve innallaha muhzil kafirin. Şimdi o diyor 4 ay onlara verdi. O haram ay. Haram ay, şimdi şöyle bir şey var. Allah Subhanahu Teala Arapların çok ürf adetine yer verdi Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bunlara niçin yer verdi? Çünkü bazı ürf adetleri var gerçekten insanlık namına güzel bir şeyiydi. Mesela bu 4 haram ayı olan işte bu aylarda şey etmezler. Yani birbirlerine saldırmazıydı, birbirlerine savaş etmezdiler, küs kalmazdılar. O 4 ayı Allah Subhanahu Teala Müslümanlara şey olarak, Müslümanlara da dedi bu eşhurul hurum, bu haram olan aylarda savaş yok, şey yok. Zaten şimdi kimse bakmıyor da ama şimdi onun hakkında da konuştu, ben ona da geleceğim. Burada bir tek ayeti açıklıyorum. Şimdi diyor 4 ay mühlet veriyor. Doğru, 4 ay. Ama bu arada Beni Kenane'ye 9 ayıydı ve 9 ayı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem 9 ayı tamamladı ve onlar anlaşmayı bozmadılar ve ondan sonra her şey yolunda gitti. Ve bakın, bunlarla değil Beni Kenane, yani bunlara 4 ay verdi ama Beni Kenane ile 9 ayı öyle bıraktı. Yani anlaşmayı bozmadı. Neden? Çünkü onlar bir hata yapmadılar.
وَاِذْنٌ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ اِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ اِنَّ اللّٰهَ بَرِيءٌ مِنَ الْمُشْرِك۪ينَ وَرَسُولُهُ فَاِنْ تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَاِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا اِنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِي اللّٰهِ وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Şimdi burada diyor ki Haccül Ekber'den sonra işte süre başlıyor. Allah ve Resulü beridir. Yani baraatin, hani o ultimatum diyor ya, ultimatum diye bir şey yok burada. Gerçekten yok. Allah Subhanahu Teala diyor biz bunu sizin yaptıklarınıza karşı bu anlaşmayı feshediyoruz. 4 ay haram ayı var önümüzde. Onları da şey edin. Ondan sonra zaten ayette burada okuyacağım şeyleri. Ve diyor siz ne kadar hani yine Allah Subhanahu Teala'nın yani Müslümanların sonuçta taciz etmeye şey ederseniz Allah Subhanahu Teala sizin tacizlerine maruz kalmayacak ve Müslümanlar da ve size işte azabım var. İllellezîne bu dördüncü şeye geçtik. İllellezîne âhadtum minel müşrikîne thumme lem yankusukum şey'en ve lem yuzahiru aleykum ahaden feetummu ileyhim ahdehum ila muddetihim innallaha yuhibbul muttakin. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu sanırım okumadı. Burada o dediğim Beni Kenane'yi şey ediyor. Videosuna baktığımda sanırım bunu okumadı. Evet, beşinciye geçiyor. Çünkü konuşuyor. Bakın gerçekten saklıyor ve yalan söylüyor ve istediği tefsiri alıyor. Alsın Mehmet Cevad Mughniye Kaşif'ten alsın, Mizan'dan alsın, dediğim gibi Şia mezhebinin şeyinden alsın. Orada bakayım şey etsin. Onlara karşı bir şey bulsun. Yani o tefsirlere karşı. فَإِذَا انسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Şimdi bunu şöyle diyor bu 4 aydan sonra videoyu hatırladığım kadarıyla işte onları öldürün şey edin ama diyor şey ederse eğer namaz kılarsalar, zekatı verirseler, cizye diyor zaten kendisi. Zekatı verirseler veya Müslüman olmayıp cizye verirseler, burada onu söylemedi. Şimdi anlatacağım.
İnnallâhe gafurun rahim. Allah Subhanahu Teala şimdi onlara şöyle diyor. Bakın Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem zamanında Yahudiler de Hristiyanlar da vardı, yaşardı. Ama bunlar cizye verir. Cizye biliyor musunuz nedir? Bildiğimiz vergi. Vergi verirdiler. Neden? Çünkü Müslümanların himayesinin altında onlara bir zarar gelmez. Onlara yani ne hayvanlarına ne ekinlerine hiçbir şeylerine zaman gelmez, zeval gelmez. Neden? Çünkü Allah Subhanahu Teala Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle emretti. Eğer onlar sana cizye verirseler, bildiğimiz vergi verirseler, hani onlar sizinle yaşayabilirler ve <coughs> affedersiniz gerçekten öyleydi. Beni Kenane de dediğim gibi onların içindeydi yani. <clears throat> Şimdi burada ne diyor? Diyor özgür irademle niçin zorluyorsunuz? Diyor ki eğer namaz kılarsa, oruç tutarsa, zekat verirse Müslüman olmuş, onu zorla Müslüman ediyorsunuz. Bırakın işte özgür şeyiyle Müslüman olmak istemiyorlar, şey etmiyorlar. Bakın bunların bu anlaşmayla ilgili olan şöyle bir şey. Anlatayım. Bunlar bir kere anlaşmayı tutmadılar. Müslüman olan işte küçük kabilelere veya yoldan geçenlere hücum ettiler. Onların yollarını kestiler, katlettiler, şey ettiler. Ama yani hep ne diyorlar? Biz değiliz, biz şey etmedik ama zaten her şey apaçıkıydı onların olduğunu. Şimdi onun fazla üstüne yani hani Müslümanlar gidiyorlar ya hac etmeye, Kabe'ye, Mekke'ye gidip Kabe'nin orada hac ederler. Onlar affedersiniz yani öyledir, bu doğrudur, bakabilirsiniz. Çıplak, çıplak olarak orada dolaşırdılar. Hani onlar da hac, onların kendi şeyleri çıplak olarak şey edermişler. Yani bilerek, çünkü Müslümanların biliyorlar geldiği vakit şey etti. Yani Müslümanlara gerçekten eziyet veriyordular. Ve hatta oraya Ebu Bekir yani aldı gidecek diye bu Tevbe suresini onlara bildirmek için ki her şey bitti aramızda, 4 ay mühletiniz var diye. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem hemen Cibril aleyhisselam indi, dedi Ebu Bekir değil, Ali bin Ebi Talib gitsin. Hemen şeyi çağırdı, Ebu Talib'i geri çevirtirdi ve ona dedi Allah diyor ya ben yoksa bir tane benim ehli beytimden bunu Tebliğ etmesi gerekiyor ve İmam Ali'ye selam olsun. Çünkü orada Ebu Bekir de üzüldü. Ya dedi ne oldu, bir hata yok dedi. Allah'ın emri bu. Bu Allah'ın emridir. Ya ben yoksa ehli beytimden birisi. Uzun lafın kısası. İmam Ali de gitti onlara dedi. Bitti burada. Buraya kadardı. 4 ay mühletiniz var. Ondan sonra siz artık bizden hani şeyde değilsiniz. <clears throat> Hani barış sürecimiz bitiyor ondan sonra. Yani karşımıza çıksanız artık siz bilirsiniz. Şimdi bu artık siz bilirsiniz ne demek? Öldürmek mi? Arkadaş eğer devam ederseler onları bastırıp öldürecekler. Bu kadar basit. Çünkü eziyet veriyorlar. Orada ne dedi? Dedi ki cennete İmam Ali selam olsun, peygamberin selam olsun emri orada hepsine dedi ki kafir dedi cennete girmez. Bu bir. İkincisi bu seneden sonra, hani bu senede bitirsinler, önümüzdeki sene, yani bu seneden sonra demek önümüzdeki seneye hacca veya umreye Müslümanlar geldiğinde hiçbir kafir tavaf etmeyecek. İki. Üçüncüsü çıplak tavaf edemeyeceksiniz. Üçüncüsü de neydi? Lanet olsun şeytana. Üçüncüsü de işte affedersiniz, dördüncüsü de dört şart şey vardı. Bakın gerçekten dördüncüyü unuttum. Ama dördüncü bir şey de vardı. Her neyse. Yani sonuçta bu Yakup Deniz gerçekten hem saklıyor hem yalan söylüyor. Ya bu kötü anlamda söylemiyorum. Yalan söylüyor. Gerçekten yalan söylüyor. Diyor zorluyorsunuz. Hani şey değil. Ne derler? Hani özgür irade. Hani şeyler. Bakın. Bu sözleşme meselesi ve sözleşmenin artık feshedilmesi bu özel olarak müşriklere, Mekke'deki müşriklere özel olarak, hani bunların durumları bir özel bir durumdur. Yani gelip de bunun arkasında işte bakın İslamiyet budur. Hayır canım. Aynı şekilde Beni Kenane ile anlaştılar ve o anlaşmanın süresi onlardan, yani 4 seneden sonra 9 ay daha, 4 aydan sonra 9 ay daha. Çünkü zaten 9 ayıydı. 9 ay kalmışıydı. Yani burada Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bir tek o müşriklere, Mekke'de olan müşriklere şeylerini, etrafında olan müşriklere 9 aydan 4 aya bindirdi. Ama Beni Kenane ile 9 ay devam etti. Ve bu sözüme de Yakup Deniz isterse kendisi veya bizi duyanlar Açsınlar baksınlar. Yani bu adam gerçekten burada, yani burada değil her videosunda ya yalan söylüyor yoksa istediği gibi açıklıyor, eleştiriyor. Eleştir. Eleştirme demiyoruz. Böyle şeyler de gerçekten sizin için açıktır. Çünkü daha tövbe ilahi konuşmayayım. Ama demek istediğim şöyle, yani ayıp. Yalan niçin söylüyor? Ben diyorum ki Tabari'nin tefsirini getirip bana şey etme. Gel Şiaların tefsirine gel. Gidiyorsun oradan, zaten ben onları yanlış görüyorum. Zaten onların tefsirleri %100 doğru değil. Yani ben bunu daha önceki videolarda da söyledim. Şimdi de söyle. Yok elmalıymış, yok portakallıymış, yok muzluymuş, yok limonluymuş. Her kim ise soy ismi. Beni ilgilendirmiyor. Arkadaş getir tefsir-i kaşiften, tefsir-i mizandan, bizim bir sürü tefsirimiz var Ehl-i Beyt'in şeyleri. Gel oradan aç, dev, aa bak burada şey var. Tefsirini. Bir de Kur'an-ı Kerim veya Arapça gerçekten bilgisi yok. İnanın ki gerçekten bilgisi yok. Yani bilgisi yok Arapça dilinde. Bakın Arapçada fiil var, fail var, mef'ul bihi var, harf cer var. Tarif var. Asla siz tarif ne olduğunu biliyor musunuz? Yani bir cümleyi açmak, hangi zamanda oldu, hangi zarfta oldu, hangisi hangisini çekiyor, hangisi onun önüne gidiyor, bunun arkasına geçiyor. Bu bir tek bir cümlede. Bunlardan gerçekten behaber. Gerçekten ve Arapçada özellikle Kur'an-ı Kerim'de olan bir ayette aynı deyimi kullanır ama o bir ayette başka bir deyimle söyler veya ikisini de aynı deyimle söyler. Aynı deyimi, aynı kelimeyi aynı anlamda kullanılmayabilir. Ama bu adam yok. Yani gerçekten şeyi yok. Yani dini bilgisi yok. Bu bir. Onun işi bir tek düşmanlık. Fazla uzatacağım burada gideceğim galiba. Çünkü başka şeyler de var. Yani demek istediğim Kur'an-ı Kerim burada arkadaş ya. Sen elmalıymış bilmem kimmişmiş onları bana anlatma. Vallahi anlatma. Gel bakayım otur önümde şey et. Şimdi de 36. ayet miydi? Hangisiydi? Onu bir de <clears throat> tabii ki atladı gerisinde. Demek ki hepsi gerisi doğruymuş. 36 eğer şey etmedi. He, bunu ikinci bir videoya koymam lazım. Çünkü bu video uzuyor. Bunu ikinci bir, ondan önce 25 miydi?
Neyse. Yani demek istediğim, evet buldum ayeti. 23. ayeti söyledi burada. Bak dedi ya eyyühellezine amenu la tettehizu aba'akum ve ihvanakum evliya in istahabbul kufra alel iman ve men yetevellehum minkum fe ulaike humuz zalimun. Bunu söyledi. Bakın bunu söyledi. Evet. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaş, kafir nedir? He? Kafir nedir ben söyle. Veya sen ateistsin değil mi? Yakup Deniz. He. Sen benim gibi olabilir misin? Seni düşürmek değil ama sen benim gibi olabilir misin? Sen affedersin taharet bile nedir bilmezsin. Yalan mı? Veya kafirler veya gayrimüslimler. Taharet nedir bilmezler. Yani ben bir Müslüman olarak benim Allah yani tövbe haşa benim annem babam zaten yani bir tek Allah Subhanahu Teala'nın gerçekten iyi şeylerine Allah rahmet eylesin. Tüm Müslümanların ölüleriyle. Yani burada diyor ki eğer sizin ananız babanız hala kafir kaldıysa hangi kafirler? O anlaşma yapıp da ki anlaşmayı bozan kafirler hala onlarla kalmışsalar sizin anneniz babanız onlara diyor yanaşmayın. Evet. Onlara diyor yanaşmayın çünkü onlar küfrü imana tercih ettiler. Onlara yanaşmayın, atın demiyor. Orada diyor atın, satın bilmem ne. Hayır. La ya eyyühellezine amenu la tettehuzu abaakum ve ihvanakum evliya in istahabbul kufra alena. Ana baba falan yok. Babanızı ve kardeşiniz eğer diyor ağabeyiniz, küçük kardeşi, babanız eğer diyor onlarla yani onların yanında kalırsa ve sizi şey etmezse yani sana saygı göstermezseler. Çünkü arkadaş yani bir oğlan Müslüman abisi veya babası veya abisi babası kardeşi babası hiç fark etmiyor. Aynı evde yaşıyorlar değil mi? Lan bu durup namaz kılacak, o oturup içki içecek. Öyle değil mi? Yani o girip taharet yok. Onun elbisesi bunun elbisesi birlikte yıkanacak. Caiz değil. Günah. Çünkü o necis. Bu necis. Ya İslam'ın dışında olan insanlar necis. Bunu bilmiyor musunuz? Şimdi dersin niçin necistir? Kardeşim biz Müslümanız, bizim için necistir. Niçin necistir? Kardeşim çünkü tahareti yok ya. Ya bizim için taharet önemli. Sen bakıyorsun başkasına şey gösteriyorsun, saygı gösteriyorsun. Dinine, her şeyine. Ama gelince bize yok. Bize bir tek hücum, bir tek hücum, bir tek vur, vur, yık. Bir de yalan söylüyor. Üstüne üstüne yalan söylüyor. Bu videoda bu kadar. Videoya tekrar bakacağım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.